Şu an çevremde benim. Arkadaşlar inanılmaz adam görünmüyor.
1, 2, 3, 4.
Bu nasıl salak bir şey?
4. Gel. Bombayı al, bombayı al.
Nerede? Geldi mi?
Ha geldi.
Geldi mi?
Geldi, geldi, gel. Çek abi, çek abi.
Herkes burada mı? 4 kişi miyiz şu an?
Evet, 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 evet.
Arkadaşlar sizi görmüyorum.
Lan gitme gel. Heh.
Abi ben belki ölürüm oğlum, bekle şöyle uzaktan atayım. Arkadaşlar kıpırdamayın.
Tamam.
Neredeler tam? Sen onların yanında dur.
Şu oldum ya.
Sen onları...
Oldum ya.
Arkadaşlar Karl'ın etrafında durun.
Oldum ya.
Herkes orada mı?
Evet, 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 evet.
Arkadaşlar lütfen kıpırdamayın.
Vallahi.
Lütfen kıpırdamayın. Lütfen kıpırdamayın. Bekle.
Tamam. Okey. Şurada can basıyor.
Tamam dur, kıpırdama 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 kıpırdama. Burada mı?
Hocam bak önümde, önümde, önümde.
Marked a location.
Beni bitirmeye çalışıyor.
Nerede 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 nerede? Görmüyorum.
Bak önümde, direkt önümde.
Marked a
Bak
Tamam dur.
location.
info atıyorum.
Bekle dur dur dur.
Watch out! Watch out!
Öldü mü?
Hayır hayır. Yatan kişinin arkasında. Çek bombayı, çek bombayı.
Abi şuraya arkadaşlar, şuraya bak, şu sığ yeni şuraya gelin. Şu sığ yeni şuraya gelin. Geldiler mi?
Evet tam çektiğin yerde. Evet tam çektiğin yerde.
Tamam, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama, hiç kıpırdama kardeşim.
Ne kadar kansersin kanka ya. Ha şükür.
197 kar. Arkadaşlar bak, boğazım bu kadar şişti. Ses tellerimi hissetmiyorum şu an. Bu kadar kişi, hepsi çok tatlı. Hepsi ya gerçekten her zaman tanıdığım kişiler zaten de. Arada birkaç çürük dedim anasını yanlış. Arada birkaç çürük yumurta her yerde olabiliyor. Ben 197 yapabildim. Biz bu kadar emek vererek 197 yapabildik. Siz canı gönülden bunu 200 sayın lütfen. Gerçekten çok fazla sıkıntılar, sorunlar oldu. Zaten sonda ben adam görmüyordum. Kendi gözünüzle gördünüz. Görüyor olsam belki değişirdi bu arada. O sıra benim görmediklerimi düşürenler falan oldu. Şöyle hemen göstereyim. 15.859 hasar ve 197 kill. Dünya rekoru şu anda bu. Tamam, normal bir